Merhaba arkadaşlar. Önümüzde Savage Gear'ın iki tane farklı model jigi var. İnce slim jig, needle jig olarak. Bakın bu tarafında aksiyon. Şu şekilde göstereyim. Bu tarafında oval. Yani bu asist iğnelerimizi kullanırken buna dikkat edersek daha avcı ve daha keskin yüzmesini sağlarız jiglerimizin. Aksiyon bölümüne gelecek şekilde değil de düz oval bölümüne gelecek şekilde eğer kullanırsak daha avcı olacaktır ve suyun içindeki her jerkinizde daha sert jerklerle size doğru gelip atış esnasında ipinizi boşa aldığınızda jig aşağıya düşerken de daha kaliteli aksiyonla aşağıya düşecektir. Emin olabilirsiniz. Bu da yine aynı şekilde Savage Gear'ın Slim Minnow jig'i. Her iki tarafı da aynı aksiyonda olduğu için iğneyi her iki tarafına da koyabilirsiniz. Herkese rastgele.